Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ya internette de çok görmüştüm bu işte karpuz pişince et gibi oluyormuş falan. Ben de onu merak ediyorum, acaba nasıl olacak, cidden et gibi oluyor mu falan diye. Ben de bugün karpuz pişireceğim. Başlayalım. Ne olacak bilmiyorum. Şimdi bunları dilimledim. Acaba buna yağ gerekiyor mu? Neyse, yağsız. Şimdi bunların peçeteyle sularını çektireceğim daha çabuk pişsin diye. Yani öyle bir şey deniyorum. İlk kez pişiriyorum bu arada. Karpuz da kötü çıktı. Rengi bile yok. Bunu atsam acaba olmuş mudur ki ya? Şimdi bunu bir de mikrodalgada pişireceğim bu arada. Niye netlemedi? Bunlar. Duman çıkmaya başladı. Oha. <laughs> Bence benim buna yağ koymam lazım. Ya yanıyor bu. Altını kısayım. Ben buna az bir şey yağ koyacağım. Ben buna yağ koydum. Çok az bir şey yağ koydum. Ne olacak acaba? Yalnız bu hep yandı. Ya. Bence biz buna yağ koymamalıydık ama. İkiye ayrıldı ya. Şu an bu böyle yanık yanık bir şey oldu. Çok kötü görünüyor. Bu şimdi burada pişiyor. Ben de bu arada mikrodalgada da pişirmeyi düşünüyordum. Bir de mikrodalga fırına koyacağım. Nasıl pişecek? Bir de onu yapalım o pişerken. Şimdi bunu mikrodalga fırına şu çay şeyinin üstüne koyacağım. Çünkü bu sulu ya. Suyu aşağı aksın eğer akarsa. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi buraya bir tane de buraya koyacağım. Nasıl olacak acaba?
Bunu da en yükseğine getireceğim. Tabii o biyom olsun. Şöyle yapalım. Kaç dakika pişirelim? 5 dakika iyi mi? 3 dakika yaptım. Bakalım 3 dakikada nasıl olacak o. O suyunu süssün diye şu altındaki demiri koydum. Şu var ya. Lan elektrik çıkıyor.
Kapat kapat.
<laughs> Ne oldu be?
İçine alüminyum folyo koyunca da öyle oluyor. Alttaki şeyi yakarsın abi, alttaki plastikleri. O ısınmaz hiç de. Bunda alüminyum falan olduğu için şeyler olur. Altındaki şeyleri yakarsın. Plastik yerleri var.
İyi tamam o zaman.
Onu çıkart.
Şunu çekelim. Şu böyle pişecek o zaman, ne yapayım? 4 dakikaya da getirdim. O pişiyor da. Biz de şimdi karpuzun <laughs> yanına gidelim, ne oluyor? Ne oldu ben? Oo, çok kötü görünüyor.
Bolulu Berke Usta.
Ya çok kötü görünüyor. Onlar nasıl pişiriyordu Instagram'da ya?
Bence bu oldu abi. Çünkü yanıyor baksana.
Yağın içine koyma, kenara koy.
Niye?
İşte.
Burada da şurası eridi.
Uy, vıcık vıcık yağ oldu. Tam bırak bırak uğraşma. Şimdi bunlar pişti. Mikrodalgadakini açacağım. Bu sıcak. Iy, çok kötü görünüyor bu. Şu daha beter görünüyor da gerçi. Şöyle göstereyim mi? Ya bu çok kötü görünüyor. Neyse. Şöyle sunum tabaklarımıza. Sunum meşhur ya bu aralar. Çok kötü görünüyor. <laughs> Ya bunlar niye Instagram'dakiler gibi olmadı? Şimdi bunların tadına bakacağız.
Yok. Yalnız bence şunu soyalım. Ki bu yenmez yoksa.
<laughs> Şimdi tadına bakacağız bunların ama.
Bence soy bunun kabuğunu.
Yok ya.
<laughs> Yiyemem ki. <laughs> Yemem ben.
Belki çok kötü görünüyor.
<laughs> Ben yemeyeceğim.
Bu şey yağda kızarttığımız olan.
Bence yanmış olan bu yağda.
Şerbetli gibi bu ya.
<laughs> Bir de çok yağlı diyorum. Ben yemeyeceğim. <laughs>
Ya tadı çok kötü. Belki bu şerbetli gibi böyle.
Yok, yemeyeceğim. Bana fazla şerbetli gibi gelmiyor. Peçete falan vereyim mi?
Eğer oh. Yağlı şerbet içmiş gibi. İğrenç bir şey.
Hadi başla.
Bu da mikrodalga fırında pişirdiğimiz olan.
Bence kokmayacak. <laughs> Deri gibi bir şey olmuş bu ya.
Ha.
Tadına bak da <laughs> ondan sonra güvenli mi değil mi?
Şey gibi böyle ciğer olur ya, çiğ ciğer, çiğ et gibi daha doğrusu. Fugi de orada şurada.
Gel kız. Ne ya? Nasıl abi?
İğrenç.
Vazgeçtim ben tadını.
Şunu çok pişmiş. Ya bunu Instagram'da ben hep görüyordum. Hani pişince et gibi oluyor falan diye. Şu mikrodalgada pişen et gibi olmuş ama çiğ et gibi hani. Garip hani böyle çiğ et yediğinizi düşünün ama karpuz tadı geliyor. Öyle bir şeye benziyor bu.
Sen de bana ver, merak ettim.
Ah, çok kötü.
Çok kötü abi, o kadar mı? Ben bir dil dokunduracağım.
Aman boş verin pişirmeyi, en güzel çiğ.
Yani.
Ha.
Ver şunu ya.
Ben yapamadım mı bilmiyorum ama yani hani şu normal hali çok daha güzel şu. Bunu ben merak ediyordum zaten, denemek istiyordum. Denedim. Ama siz denemeyin bence, hiç güzel bir şey olmuyor. Şu mikrodalgada pişirdiğim, ya şu yağda olan hiç güzel olmadı da yanık yanık berbat bir şey o zaten. Ama şu mikrodalgada pişirdiğim çiğ et gibi oldu. Zaten o Instagram'dakilerin pişmiş et mi yoksa çiğ et mi diyorlar, onu bilmiyorum ama bildiğin çiğ et bu. Ya çiğ eti yiyince böyle karpuz tadı geldiğini düşünün. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda yine görüşürüz. Bay bay.